Bu ses ne lan? Sen mi nefes alıyorsun? Gemiyi falan uçuramam şimdi, unuttum bayağı. Ben üstüme çık.
Abi kaç, abi kaç.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Abi kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum. O ses ne? O ses ne?
Ben geldiğim zaman abi şurada kol var ya, kolu çekeceksin sadece. Ben arayı tek alır gelirim.
Sonra?
Sonra gidiyoruz zaten.
Nasıl gidiyoruz?
Dur ben gidip geliyorum. Kolu çekeceksin abi.
Tamam. İyi tamam.
Abi iptal plan, iptal plan, iptal, köpek var.
Ne oluyor? Aa!
Kapatsana amına, ne bakıyorsun öyle?
Ne bileyim lan.
<laughs> Amına koyayım, korkanın etinden korkanın kemiğini sikeyim, koş.
Ananı sikeyim. Kemiğini de sikeyim.
<laughs> Ne oldu amına koyayım?
Ananı sikeyim. Sakın dışarı çıkmayın. Bir şey zıplayıp durdu üstüme yarasa gibi.
Uy.
Kafanda, kafanda, kafanda.
Alsana abi, al amına koyayım. Al, al, ne bileyim, al sana.
Allah'ım nasıl alayım? Işık, ışık. Lan tu, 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 tulip sinek diyor.
Işık tut.
Ben çık dışarı çık. Beynine iniyor galiba. Aa, bir şey
Git lan.
Canım gitmiyor ki amına koyayım.
yapmıyor lan.
Uç bakayım, zıpla, uçabiliyor musun?
Yo amına.
Gülüyor mülüyor bu, bir saniye dışarıda ben bunu denip geleyim. Amına koyayım, o kadar çok bağırdın ki az önce, çok korktum ya.
Ben de korktum çünkü mal. Baya böyle piston piston sesleri geliyor sağlam.
Senin ben kafanı sikeyim, altıma sıçtım ya. Neredesiniz lan? Anneni sikerim. Ay amına koydum bu çocuğu.
Ah!
<laughs>
Arka.
<laughs>
Hasancan. Hasancan.
Abi gidelim gel.
Hı.
Şey koşuyor.
Hasancan anamızı sikecekler burada ya.
Dur abi.
Bak bir şeyler oluyor oğlum.
Benim paramı göndersin bak.
Lan ne oluyor?
Pantolon alamıyorum. Ne pantolon alamıyorum.
Bu ne? Aa! Vur! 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 Öldü öldü. Bu ses ne oğlum? Kapatsana kapıyı. Kim konuşuyor lan? Cevap ver oğlum bana, konuş benimle.
İyi misin? İyi misin? Fenerim yok.
Ama! Ah! Sikim ya. Aldım. Fener var mı?
Yok abi.
Fener demişken bugün Fenerbahçe nasıl yenildi ama?
Ne ucube bir adam oldu bu adam ya.
Ee, ana dur bir dakika lan.
Acaba ne oldu?
Ses geliyor mu?
Yap bakayım.
Geliyor.
<laughs> Geliyor.
Batarya oturmuş ya bir de.
<laughs> İyiymiş lan.
Abi sen ölürsen ben kaçarım.
Ben ölürsem hepimiz ölürüz. Aha.
O ne lan? Du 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 diye.
Kızılderililer geliyor amına koyayım, o ne?
<laughs>
Abi etinden korkanın kemiğini sikeyim, niye eğiliyorsun?
Ne yapıyorsun?
Oğlum ne ara geldiniz amına koyayım?
<laughs>
Gelme, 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 gelme.
Hasan. Yaşıyorum, sıkıntı yok, yaşıyorum.
Asıl yaşıyorsan sıkıntı var amına koyayım.
Ben nasıl geleceğim şimdi oraya?
Oğlum gelsene böyle, ölmüyorum burada bak. Gel.
Bitirme lan. Ben gemiye gidiyorum. Yeter bu kadar loot zaten, hadi bay.
Sen yalan söylüyorsun ya. <laughs> Ne oluyor amına koyayım? Abi öldün mü? Ah! Orospu çocuğu. Ananın amcığı. Lütfen o gemiyi çalıştırma ya. Orospu çocuğu böcek ya. Abi. Abi. Abi.
Ne? Lan ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Beni aldılar.
Uçuruyor.
Bora!
Abi.
Oğlum bırakın bırakın lan!
<laughs> Abi gitme. Abi gitme abi.
La gemideyim, gemideyim, gemideyim.
Aç kapıyı aç amına koyayım.
Dur dur gel gel.
Orospu çocukları aldılar, uçurdular beni amına koyayım.
Oğlum uçurdular beni lan.
Bekle. <laughs> Motor.
Hani bunlar zarar vermiyordu amına koyayım.
<laughs> Demek ki fazla olunca veriyorlar. Motoru mu çaldı orospu çocukları ya? Aa yok motor. Motor nerede amına?
Ne motoru ya, sikim motoru. Aa orada işte.
Tam motor değilmiş abi zaten ya, çözdük.
Değil. Bu da yeterince korkunçtu.
Ben sana ben sana sağlam bir el feneri alıyorum. Hasancan sen de istiyor musun kardeşim? Cevap versene abi. Ha tamam.
Eğer imkanın olsaydı Stephen Hawking gibi yaşamak isterdin. Bunu biliyorum.
<laughs> Paramızı bunu harcadım.
Yaşar amına koyayım.
Senin ben kafanı sikeyim, kulaklarından tutarak götünden sikeyim bir de.
Giysene bir bakayım.
Yok.
Geliyorum geliyorum bir dakika.
Durun lan, kafamı kaşıyordum amına koyayım.
Harbiden Stephen Hawking gibi bir hayat sürüyor adam. Hani köpeklerin önüne buton koyuyorlar ya, basıyor böyle evet hayır diyor. <laughs> Onu bu izin verseler yapar mı amına?
Böyle şeyleri harcamış işte gerizekalı.
Aa, giysene bir bakayım. iki yüz dolar verdim buna, gel. Aa bu.
Allah belanı versin gerçekten.
Bir giy bir göreyim amına koyayım nasıl gözüktüğünü ya. Abi burada ya amına koyayım.
He.
<laughs> Çok iyiymiş lan. <laughs> Şey gibiyiz.
Dön bakayım götüne.
Kolpaçino Sabri abi.
Aa.
Tam o sahne.
Bak götüme.
Donum gözüküyor. Ya şu sakızını sikeyim ya.
Kuyruğum var pompon. <laughs>
<laughs>
Müslüman da gençleri, gençler ki.
Zıpla. Gökhan Öner.
Ne yapayım?
Zıpla.
Zıpla.
<laughs>
Ne kadar gereksiz.
Ya hayatımda harcadım beni iki yüz dolar. Vakti zamanında T C G Yavuz diye bir denizaltımız var, tamam mı?
E.
Bu denizaltı batıyor abi. Daha doğrusu batma tehlikesi yaşıyor.
E.
İşte Mürettebat bekliyoruz kurtarılmayı saatlerce. <laughs> Ananı sikerim.
Ah, ah! Gitme, gitme, gitme. Kapının ağzına bakıyor amına koyayım.
Ya ananızı sikeyim ya. Dostum beni bir bırak amına. Annenin amını sikeyim. Demir attım yalnızlığına. Bir hasret denizinde. Ve şimdi hayallerim. <laughs> Gelişe bak. Öldü mü keriz gibi ya bu adam yine amına koyayım ya. Ne oldu lan, ne ağlıyorsun?
Oğlum neredesiniz lan?
Abi. Ben, <laughs> ben buradayım.
Heh.
Hasancan galiba öldü bu arada.
Ben buraya nasıl çıktım amına koyayım?
Sen neredesin amına koyayım ya? Lan.
Yukarıdayım. Ben buraya nasıl çıktım?
İyi de niye oradasın amına koyayım? <laughs>
Yol beni buraya getirdi.
Atla aşağı, gel buraya doğru.
Geldim.
Abi.
Ne?
Ses versene amına koyayım. Nereye gittin ya?
La burada bir şey yok. Öbür tarafa gidiyorum.
Hayır hayır, gel gel, var burada bir şey, gel.
Nasıl var?
Gel.
Abi ne var amına kodum?
Yokmuş abi. Yokmuş abi, ne bileyim ben bir şey vardır diye düşünmüştüm.
Ya.
<laughs>
Yavaş.
Niye?
Ses çıkarma çok.
Niye?
Anne niye yaratıklar duyar?
Açayım elektrikleri.
E aç tabii amına koyayım. Niye kapatıyorsun ki?
<laughs> Yani ne bileyim çok gürültülü diye.
Hiçbir manası yoktu. Oğlum, yavaş gel amına koyayım. Çüş.
Sıcak ya biraz ondan. Annenin amını sikim abi. Kaç.
Allah belanı versin. Nereye? Nereye kaçayım?
<laughs>
Evet.
Bu yüzden diyorlar ki hani çok konuşmayın, şarkı söylemeyin, sigara yakmayın. Oksijen bitmesin diye.
Oksijen gitmesin çok diye.
En sonunda bak ananı sikeyim.
Aa!
Ay!
Amına koyayım.
Sikeceğim, korkutuyor şu her seferinde ya. Abi. Amına koyayım.
Ananı sikeyim!